Merhaba arkadaşlar, yeni bir oyun tanıtımına hoş geldiniz. Retail Company Simulator oyunumuzun ismi. Ee, klasik bir mağaza açıyoruz. Kıyafet e, tarzı ürünlerin olduğu. O mağazada önce kasiyerlik sonra patronluk yapıyoruz. Oyunu hafifçe göstereyim. Ee, şu kamerayı bir kapayım, daha rahat görürsünüz. Oyun Türkçe oynayabiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Eğitimi kapasak olur. Ben zaten anlatacağım. Burada e, mekana isim veriyoruz. Mağaza. Şimdi arkadaşlar burada bir bilgisayarımız, burada bir e, kasamız, burada depomuz var. Bilgisayara geliyoruz. Önce bir sözleşme yapıyoruz. Şu an yapabileceğimiz tek sözleşme bu. Şunu aldık. Markete geldik. Sepete ekledik. Bir de ekipman kısmından deneme kabini aldık. Bunları yerleştiriyoruz. Deneme kabinini şöyle karşıya mouse tekerleğiyle çeviriyoruz. Bunları çöpe atıyoruz. Mouse sol tıkıyla koyuyoruz. Şimdi ee, fiyatını ister buradan ister bilgisayardan değiştirebiliyorsunuz. Bilgisayardan değiştirelim. on üç doksan on dört doksan diyor. Biz full kazıkçı olmamak için, gerçi olabilirsiniz. O size kalmış. on üç elli. Bunu da on dört elli yapalım. Burada karımızı görüyoruz. Her şeyimiz hazır. Dükkanı açabiliriz. Sağ üstte gördüğünüz üzere elli e, X P'lik bir durumumuz var. Satış yaptıkça X P kazanıyoruz. O X P ile e, mağazamızı güçlendirip daha fazla sözleşme, sözleşme yapıp e, daha yeni ürünler alabiliyoruz. Adam verdi. yüz dolar verdi. on üç elli, seksen altı elli vereceğiz. elli, yetmiş, seksen, seksen beş, seksen altı, elli. Space ile gönderiyoruz. Abla iki tane almış. yirmi sekiz gönder. beş X, beş X P, beş X P iki tane satış yaptık, kazandık. yirmi üç dolar, yirmi bir, iki, üç. Yallah. on üç buçuk.
yirmi, otuz, beş, altı, otuz altı, elli. Nasıl vermek istiyorsanız öyle bir. Yani bir sent bir sent de verebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Pembeler çok, çok gidiyor. Ee, markete gidip pembeden iki tane daha alalım. Almadık. Elimizde fazla kalıyor. Raf dolu olduğu için G tuşuna basıp yere bırakıyoruz. Müşteriye yok denmez. O yüzden ee, rafları dolu tutmaya çalışın. Seviye atladığımız zaman dediğim gibi yeni sözleşmeler açılıyor. Yeni sözleşmelerle yeni ürünler satıyoruz. Fiyatlar bazen düşüyor, bazen artıyor. Ona göre fiyat ayarlaması yapmamız gerekiyor. yirmi bir dolar yallah. yirmi sekiz. Kredi kartı vermeyin kardeşim, banka komisyon kesiyor diyemiyorsunuz maalesef. yirmi sekiz. Fazla müşteriyi bekletmemek lazım. Sonra kötü puan verebiliyorlar. on dört. İleride başımıza bazı artı olaylar, bazı e, talihsiz olaylar gelebiliyor. Onlara da hazırlıklı olmamız gerekiyor parasal açıdan. Seviye atladık. Dükkanı kapayalım, gelmeyin artık. altı elli, beş, altı elli. Yallah. Şimdi arkadaşlar dükkan e, seviye atladığı için artık yeni şeyler alabileceğiz diye düşünüyordum da seviye üç gerekiyor. Biz seviye ikideyiz. Buradaki seviyeye göre yeni şeyler alıp onları satmaya başlayabiliyoruz. Sonra ileride çalışan alıyoruz, kasiyer alıyoruz, stokçu alıyoruz. Biz artık işleri yapmıyoruz, onlar yapıyor vesaire. Onları üniforma giydiriyoruz. İşte fiyat belirliyoruz, duvar zemin tasarımları, yeni malzemeler alıyoruz ekipmanlardan. Ayakkabı rafı, duvar rafı, bok rafı, şu rafı. Vallahi oyun böyle gidiyor arkadaşlar. Ee, benim kasiyer olma fantazim yok. Olan varsa oynanabilecek bir oyun. Benim bu oyuna tahmini puanım beş buçuktan altı. Çok e, sevdiğim bir oyun türü değil ama Vakit buldukça kafa dağıtmak için oynanacak bir oyun olur arkadaşlar. Arkadaşlar oralarda bir yerde bir beğen butonu var. O beğen butonuna tıklıyorsunuz lütfen. Bir de içeriği olmasını istediğiniz oyunu lütfen yorumlarda yazın. Onların da içeriklerini çekelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Baş başa arkadaşlar.